Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olun. Güzel ve başarılı oyuncu Burak Özçivit'in eşi Fahriye Evcen'den doğum günü kutlamalarından arkadaşlarıyla yepyeni görüntüleri geldi. Ben de görüntüleri sizler için derledim. Güzel oyuncu 35. yaş gününü arkadaşlarıyla, oğlu Karan'la ailesiyle birlikte kutlamış. Güzel oyuncuya dair her şey kanalımda. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.